T R yedi yirmi dört Sesli Köşeler'de Mahmut Akpınar'ın Bir kilo demir, bir kilo pamuktan ağır başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Çocukken çok karşılaştığımız sorulardan biriydi. Bir kilo demir mi ağırdır, bir kilo pamuk mu? Büyükler ikisinin aynı olduğunu söyler ve bizi tongaya düşürmekten haz alırlardı. Oysa ben geçen hafta elli yıl sonra bir kilo demirin bir kilo pamuktan ağır olduğunu hem de bilimsel bir kitaptan öğrendim. Psikolojiye göre bazen aynı ağırlıktaki şeyler eşit hissedilmiyor. Zamana, şartlara, yaşadığınız psikolojiye, çevrenize, dostlarınıza bağlı olarak benzer sanılan iki halin size etkisi değişebiliyor. Okuduğum psikoloji kitabında farklı hacimlerde ama aynı ağırlıkta iki cismin ağırlığının nasıl hissedildiği üzerine bir soru ve açıklamalar vardı. Fred ve Georgia markete gittiklerinde Georgia iki ayrı marka fasulye konservesini görüyor. Birisi diğerinin iki katı hacminde ama ağırlıkları aynı. Georgia etiketi çıkarıyor ve Fred'i bir teste tabi tutuyor. Bu iki fasulyeden hangisi ağır diye soruyor. Fred farklı hacimlerde ama aynı ağırlıkta iki fasulye kutusunu ayrı ayrı eline alıyor ve hacimce küçük olanı daha ağır hissettiğini söylüyor. Bu konuda yapılan deneylerde eşit ağırlıkta ama farklı ebatlarda cisimlerden hangisi daha ağır diye sorulduğunda deneklerin yüzde doksan sekizi küçük hacimde olanın daha ağır olduğunu söylüyor. Buna psikolojide boyut ağırlık yanılgısı veya Charpentier illüzyonu deniyor. Alman psikologlar Müller ve Schumann'ın bin dokuz yüz seksen dokuzda keşfettiği bu tespitin açıklaması kolay değildi. Bazı araştırmacılar bunun önceki ağırlıktan sonra gösterilen eforla ilgili olduğunu düşündü. Fransız psikolog Charpentier bunu birim alana uygulanan basınçla baskıyla açıkladı. Zira hacimce küçük ama yoğun olan cisim birim alana daha fazla baskı uyguluyordu. Charpentier bu nedenle insanlar küçük cismin daha ağır olduğu kanısına varıyor diyor. İngiliz psikolog Robert Toles de aynı ağırlıkta ama farklı hacimdeki iki cisimden küçük olanın daha ağır hissedileceğini, zira daha yoğun olduğunu ifade ediyor. A B D'li psikolog Norman Anderson ise küçük olanın ağır hissedilmesini beklenti teorisiyle açıklamış. İnsanın küçük olanın daha hafif olacağı beklentisine girdiğini ama beklediği gibi olmayınca daha ağır olduğu hissine kapıldığını, bunun yanlış beklentilerden kaynaklandığını söylüyor. Teoride farklı yaklaşımlar olsa da şurası gerçek ki bir acıyı kısa sürede ve yoğun yaşayan insanlar etkisini daha ağır hissediyorlar. Aynı acıyı zamana yaygın ve daha hafif dozajlarda yaşarsanız baş etmek daha kolay oluyor. Elbette kişinin psikolojisine, direncine, çevresel faktörlere bağlı olarak acıya ve travmaya katlanma süreleri, şekilleri değişebilir. Ama genelde insanlar şok halinde ve ani gelen travmalarda bocalıyor, şaşırıyor. İntiharların çoğu bu tür anlık acılara tahammül edememekten kaynaklanıyor. Veya zaten süregelen ve taşma noktasındaki bir acıya yeni bir acının eklenmesi tükenmişlik, çaresizlik hissine neden oluyor. Belki de Bediüzzaman'ın dediği gibi sabır kuvvetimizi dengeli dağıtamadığımız, iyi kullanamadığımız için acize düşüyor, mücadele yeteneğimizi yitiriyoruz. Hizmet insanları on yıldır çok yoğun ve ağır acılar yaşıyor, türlü sıkıntılara maruz kalıyor. Beklenmedik zamanda beklenmedik olumsuz haberlere muhatap oldular. Hapislere düşmekle, malına mülküne çökülmekle, yakınlarını yitirmekle, aile problemleriyle yüzleştiler. Bu teorileri hayata aktardığımda acıyı, travmayı paylaşarak ve zamana yayarak yaşarsak daha kolay baş edebiliriz çıkarımına ulaştım. Dayanışarak, destek alarak taşınmaz gibi görülen problemlerin üstesinden gelebiliriz. Chaplain mesleğinde sıkıntı, travma anında muhatabın yanında olmak ve ona desteğini hissettirmek en önemli konu olarak sürekli vurgulanır. Nasihat etmeye, empati yapmaya, süslü laflar etmeye gerek görülmez. Acı, travma anında sadece yanında ol denir. Psikolog değilim ama katıldığım chaplaincy programları nedeniyle bu sıralar psikolojiyle ilgileniyorum. Okuduğum kitapta yukarıda özetlemeye çalıştığım bölümleri görünce bunu bir yazıya dönüştürmenin yararlı olacağı kanaatine vardım ve dünyanın farklı coğrafyalarında hizmet veren chaplainlardan oluşan bir grupta düşüncelerimi paylaştım. Sağ olsun arkadaşlar bilgilerini ve tecrübelerini paylaştılar ve yazının zenginleşmesine katkıda bulundular. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Psikoloji son yüz yüz elli yılda ciddi bir birikim oluşturdu. Bir pozitif bilim dalı olan bu alanın birikiminden yararlanmak lazım. Psikoloğa gitmek maalesef bizim toplumda garipseniyor. Diğer sağlık problemlerine göre daha utanılası bir hal olarak görülüyor. Uzun süre Arjantin'de yaşamış Chaplain B, Arjantin'de herkesin bir psikoloğu vardır. İnsanlar gocunmadan, çekinmeden psikoloğa giderler. Her ailenin psikoloğu vardır, dedi. Bir başka chaplain arkadaşım, fiziksel ağrılarda ağrı bir noktadaysa daha yoğun, bölgesel veya daha geniş alana yayılmışsa daha hafif hissediliyor diyerek acıyı, ağrıyı yayarak baş etmenin mümkün olduğunu ifade etti.
Bir başka chaplain, aile bağları güçlü cemiyetlerde, mesela köylerde travmalar daha çabuk atlatılabiliyor. Zira köylerde aile ve toplum dayanışması daha yüksek. Ziyaretlerde verilen destekle mağdurların travmayı kolay atlatması sağlanıyor, dedi. Bir başka chaplain, acısı küçük bile olsa yoğun hissetmenin bir sebebi de yalnızlık duygusudur. Kişinin kimseye açılmamasıdır, güvenememesidir. Yalnızlık ve güvensizlik duygusu küçük sıkıntının yoğun hissedilmesine ve ağırlaşmasına sebeptir, dedi. Almanya'da chaplain olarak görev yapan S. Hanım'ın katkıları ise hem tansiyonu yükseltti hem de tartışmanın verimini artırdı. Psikoloji alanında doktorası olan ve Kanada'da bir üniversitede dersler veren Chaplain ve psikolog S. Hanım hepimize psikolojinin önemini tekrar hatırlatan önemli vurgular yaptı. Küçük gibi görünen olay, durum, travmalar ağır olabilir ve derin yaşanabilir. Derin yaralar açabilir. Umulmadık ağırlıklar insanları hazırlıksız yakalayabilir. Kapasitesinin üstünde olduğu için değil, ummadığı bir yerden, ummadığı bir zamanda geldiği için şiddetli sarsılma yaşanabilir. Size weight teorisiyle bağlantılı olarak dışarıdan güçlü görünürken dayanma kapasitesi zayıf kalabilir veya teçhizatlanmamış olabilir. Yani dış kapasite ve iç kapasite doğru orantılı olmayabilir ve negatif anlamda size weight illüzyon gerçekleşir. Bu algı yaşla gelişir. İnsanlar yaşlandıkça bu algıları dengelenir. Gençlerde ya da olgunlaşmasını sağlıklı tamamlamamış kişilerde başa gelen olayı kavrayamama, dengeyi bulamama, sabırsızlık, huzursuzluk, acelecilik, size weight illüzyon algısı kaynaklı olabilir. Travma çok komplekslidir. Bazen sadece manevi bakımla, dua okumakla baş etmek mümkün olmayabilir. Elbette duanın, maneviyatın, çevre desteğinin katkısı olur. Ancak ağır travmalı insanların kendi başına aşması zordur. Ancak ağır travmaları insanların kendi başına aşması zordur. Mutlaka profesyonel destek gerekir. Aslında travma atlatmak diye bir şey yoktur. Yaşanmış bir şeyin undo, yaşanmamış yapılması mümkün değildir. Klinik vakalara popülist yaklaşımlarla çözüm aramak doğru olmaz. Ağır travma yaşayanlara uzmanlardan terapi almasını tavsiye etmeliyiz. Bu süreçte nice inançlı insan, aile ciddi savrulmalar yaşadı, itikadını kaybetti. Pek çoğu profesyonel yardım almaksızın hayatlarının en zor dönemlerini geçiriyorlar. Psikolojik destek almak maddi yatırım gerektirdiği için lüks olarak görülmemeli. Bazı arkadaşlar delirmedik çok şükür deyip yaşananları hafife alıyor. En yaygın yanlışlardan ve ihmallerden birisi inançlı insan stres olmaz, maneviyatı güçlü olanın psikolojisi bozulmaz yaklaşımı.
Klinik vakalar ihmal ediliyor ve zaman içinde kronikleşiyor. Kısa süreli destekle çözülebilecek konular kör düğüm haline getiriliyor. Sadece Yasin Fetih dağıtılarak çözülmeye çalışılıyor. Bunların faydası elbette manen var. İnsanın manevi mukavemetini artırır ancak problemi çözmeye yetmez. İnsanın kafasına bir kilo pamuk atsanız öldürmez, hatta yaralamaz bile. Ama bir kilo demir atarsanız öldürebilir veya ağır şekilde yaralar. Bir de maruz kaldığınız o demir, gürz gibi sivri çıkıntılara sahipse bedeninizi ve ruhunuzu ciddi tahrip edebilir. Bizler uzun yıllar içinde karşılaşılabilecek ağır acıları çok kısa sürede ve yoğun şekilde yaşadık. Normal zamanlarda ve normal yoğunlukta karşılaşsak, pamuk etkisi yapacak acılar başımıza atılan dikenli gürz etkisi yaptı ve bizleri çok sarstı, yaraladı. Acılarımız hala devam ediyor. Bu acıları çivili demir yığını olmaktan çıkarıp baş edilebilecek pamuk yumağı olarak karşılamanın yolu acıyı, travmayı zamana yaymak, dostlarla paylaşmaktır. Bunun yollarını aramalı ve geliştirmeliyiz. Eğer bu süreçte ciddi yaralar aldıysak ruh ve beden sağlığımızı korumak için uzman yardımı almayı ihmal etmemeliyiz, diyor Mahmut Akpınar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.